Cumartesi sabahı bisiklette hiçbir yere gidemedim. Öğlen kafama esti bir dedim Sasalı'ya gideyim geleyim bari. Asansörle inerken bisikletle asansörün kapısı açıldı. Bir baktım karşımda Ali Osman, benim gibi bisiklet sevdalısı bir arkadaşım. Sen burada mı oturuyorsun dedi. Evet dedim. Sen? Benim dedi bir işim var. Ondan sonra biz de pazar günü yarın dedi bir tur yapacağız. Gelir misin? Dedim haberleşelim. Dedim bilmiyorum. Aslında o an kararsızdım. Pazar sabahı da uyanınca saat 4.30-5 gibi uyandım. O an karar verdim gitmeye. Sabahın erken saatlerinde yola koyuldum. Saat kaçta buluşulacağını bilmediğim için bir saat öncesinden <laughs> orada olmuş oldum. Her şey çok güzeldi. 75. kilometreye kadar Bornova'da durdum. Orada rota bitti çünkü tekerim patladı. Oysa ben Karşıyaka'ya kadar pedallamaya devam etmek istemiştim.
Next station, Hilal. Attention please. Hilal Station is the transfer station for those passengers that will take İzmir Metro.
Günaydın. Saat şu an 7'ye çeyrek var. Bir yere gideceğiz. Şirin yerde buluşacaktık. Ama ben saat kaçta buluşacağımızı bilmiyorum. Bakalım ne kadar bekleyeceğim. Burası neresi? Hilal. Kemer Şirinyer. Rota yer. Neresi? İşte orasını izlemeye devam edelim.
Gelecek istasyon Şirinyer. Next station, Şirinyer.
Günaydın. İyi sabahlar, günaydın. Günaydın, iyi sabahlar. Selçuk, merhaba. Ben de memnun oldum. Ben yok, siz kusura bakmayın, ben çünkü zamanlamayı ben yanlış yaptım. Rotanın 20. kilometresinde bir sürprize karşılaştık. Hoş, köpeklerin saldırısına uğradık demek istemiyorum. Ne kadar buna sürpriz denebilir onu da bilemiyorum. Arkadaşım heyecanlandı. O heyecanla dengesini kaybedip kolunu sıyırdı. Hafif asfalta düştü. Biraz dizini çarptı. Ve 1-2 kilometre sonra devam edemeyeceğini söyledi. Bunun üzerine 10 kilometre kadar geride olan İzban'a binip İzmir'e geri dönme kararı aldılar. Ben devam etmek istedim çünkü ben Nazarköy'ü göreceğim o heyecanla uyanmıştım sabah. Hoş o rotayı tek başına gider miyim gidemez miyim bilemiyordum. Gittim, başardım, yağmura yakalandım, ıslandım, kurudum. Sonunda şansıma Bornova metronun önünde lastiğim patladı. O da patlamasaydı evin önüne kadar gelseydim çok güzel olurdu. Videonun devamında gittiğim rotanın bir kısmı var. Nazarköy'de yaptığım çekimler var. Ben aslında her şeyi paylaşmak istiyorum da sıkıcı olmasın diye mümkün olduğu kadar kısa kesmeye çalışacağım.
Geçebilir miyim böyle? Şu an nazar boncuğu mu yapıyorsunuz?
Evet. Siparişe göre. Her gün aynı boncuk, aynı renk olmaz.
Hep buralardan mı yoksa Türkiye genelinde mi siparişler?
Bizim kendi şu dükkan bizim toptancılara çalışıyoruz yani. Bu işte çok uğraşan var. Yani.
Bu işi çok yapan var.
Boncuk yapan yok da hani alıp işleyip ihracat eden tüccarlar falan var yani.
Tamam. Çünkü normalde hep ustalar artık hep her şeyin ustası kalmıyor ya artık. Yavaş yavaş.
Burada öyle. Evet. Burada bir ara 16 tane atölye vardı. 3 tane var böyle. 2 kişi, 3 kişi çalışıyor. Gençlere yanaşmıyor yani.
Yanaşmıyor değil mi gençler?
Ya bir de
Gidiyorlar zaten ustaya.
okuyurlar ya. Bir şey oluyorlar yani. Cüneyt şu odunu bir ayarla. Şu yarmayı bir ayarla da.
Tamam.
Kullanmadın bir ayarla.
Abicim selam var.
Şurada şuna. Yaptı bastım ya lan bunu.
Hı.
Boyutuna göre. İçerisi cam, renklenmiş cam dolu yani. Bak bu şekil yapıyoruz yani.
Anladım.
Yani 5 tane pota var, birbirine karışmaz yani. Bu içeride renklenmiş 7-8 kilo cam vardır yani.
Ha, bitenler oraya atılıyor.
Tabii.
Ben onu şimdi fark ettim.
Orada tavlanması lazım, yoksa kırılır. Orada ateş geliyor yani.
Ha, şimdi oldu.
Rengine dönüyor da soğumaz yani orada.
Ben zannediyorum ki hep aynısını çok hep yapıyorsunuz.
Yok.